Minişler, misafir çocuğu evime geldi. Bölüm 2. İyi seyirler. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Seni küçük velet. Oğlum. O teyze. Seni küçük velet. Akıllan birazcık. Tatlım. Tatlım şaka yapmayı kes. Şaka yapmayı kes. Tatlım iyi misin? Tatlım. Ah. Anne ben iyiyim. Tatlım. İnanamıyorum. Kahve buraya gel. Ha? Efendim? Kızım. Kızım. Kızım olamaz. Kim yaptı bunu? Demek ki bu küçük efendi. Bu yemin ederim yalan. Yalan değil. Bilgisayarımı ele geçirmeye çalıştı. Seni küçük velet. Seni cezalandırıyorum. Gel buraya. Anne! Banyoyu kilitleyeceğim seni. Minik şımarık şey. Çıkıt. Anne çıkar beni. Çıkar beni. <laughs> Aa, sapık. Aa! Ay hoş be. Az önce ne oldu ya? Umarım durumu iyidir. Kimin? Sonbaharın. Pat patır kütür sesler geliyor evden. Bir bakalım mı? Aa! Gel. Ding dong, ding dong. Kapı. Bakamam, meşgulüm, sen bak. Her işi ben mi yapacağım ya? Aa kızlar. Amca. Amca acilen bize yardım etmen lazım. Evet amca. Kızın durumu. Sonbahar mı? Oo. İçeri gelin. Gel hadi. Siz oturun ya da bekleyin, hemen geliyoruz. Tamam. Ay durumu ne acaba, merak ediyorum. Tatlım. Hemen hastaneye götürmemiz lazım, gelin. Ben hemen arabayı hazırlayıp geliyorum. Aa zaten buradaymış. Binin. Siz de binin.
Ne oldu ya? Hiçbir fikrim yok. Kız yaralanmış olabilir. Geçmiş olsun. Sonbahar. Geçmiş olsun. Yine de eğlenceliydi. Olamaz. Ne yaptım ben? Kızı nereye götürdüler ya? Hastaneye götürdüler. Nereye? Aa gel. Bak aşağıda taksi tutabiliriz. Bak gel bir. Bak. Bir dakika. Bip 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 bip. Alo. Bip bip bip. Bip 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 bip. Tamam mı? Bu adrese şey yollayın. Evet, taksi yollayın. Hastaneye gideceğiz de. Oha gençler, şuna bakın, siyah taksi. Binin. Kapılarınızı örtün. Çıkıt. Gidelim. Sanırım burası. Bak 20. oda. 20 numaralı oda. 20. oda ne? Allah'ım ya Rabbim, otel mi burası? Zaten otel numaraları ile aynı oluyor. Beynini kullan. Tık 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 tık. Gir. Doktor musunuz? Hayır. Arkadaşlarıyız sonbaharın. Tamam, girin. Neden 20 numaralı acaba? Keşke Bedirhan'a numarası olsaymış. Bedirhan kim? Squid Game'deki Gihun. He. Kanka az önce buradan araba geçti iki tane. Sen gördün mü? Evet gördüm Güneş. Sanırım birisi hastalandı ya da yaralandı. Aha, bu da yemiş iş. O arabada kaza yaparsa hepsi ben malım demektir. O ne alaka lan? Kehribar'ın durumu iyi mi? Ana Kehribar ne ya? Sonbaharın durumu iyi mi? Evet iyi. Doktor tuttunuz mu? Yoksa yatağa yatmazdı. Evet tuttu, doktor bu. Kızınızın durumu iyi ama birazcık beyin sarsıntısı geçirmiş. Onun dışında her şey iyi. Bacağında da birazcık kanama vardı. Şu an komada, onu rahatsız etmeseniz. Komada mı? Peki ya kaç gün? Yani kaç saniye, kaç dakika, kaç saat, kaç gün, kaç hafta, kaç ay ya da kaç yıl?
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Ama uyanırsa bana hemen o haber etmeyi unutmayınız. Ey yavrum. İnanamıyorum. Kim böyle bir şey yaptı? Aa, o tabii ki de ben yapmadım. Hepsi bu şeytanın suçu. Aa, bak gelmiş de bana şeytan diyor. Hepsi bu şeytanın gücü. Tam bir büyücü. Bilmiyor olabilirsiniz. Aa. Ama belki de kızınıza lanet okudu ya da paldır kütür kütür dövdü. O haklı. Kız uyandı. Vay canına. Bu imkansız. Hepsi onun suçuydu. Yani senin. Hayır. Benim... Aa, tatlım, benim öyle bir suçum asla yok. Ben iyi birisiyimdir. O küçük kızım var ya. Ay, o küçük oğlum var ya. O küçük oğlun. Küçük şeytan oğlun. Şeytan oğlun. Küçük, o minik şey benim bilgisayarıma virüslü şeyler yüklemeye çalıştı, tamam mı? Ondan sonra da bana iftira attı. Benimle de dalga geçmeye başladı, tamam mı? Beni ayar ediyorsunuz bak. Aa, çocuğum böyle şeyler yapma, senin iftirana kim inanır? Aslında evet, bu doğru. Ah, keşke senin arkadaş olmasaydım. Gidiyordum ben. Gidiyordum ben. Ha, Türkçesiz mal. Hı, başardık. Bence de başardık. Uf, canım çok sıkıldı ya. Çocuklar oynayabilirsiniz. Oynayabilir miyiz? Yaşasın be. Hı. Hadi gidelim. Ha, ha, ha. Son durumu ne? Evet. Efsane ikili bu sefer de futbol için geldi. Bir derbi falan var mı? Bize söyleyin lütfen. Tottenham'la ilgili bir maç var mı? Sevmediğini sanıyordum. Seviyorum demiştim ya Squid Game'de. Ya. Tam bir aptalsın. Arsenal ondan daha iyi. Senin var ya. Velet kavgası. Ha ha ha. Eve gittikten birkaç saat sonra. Ha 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 ha. Onun şu komşulara bakın. En kötü komşulardan bir tanesiydi. Hı. Bana bak ne diyeceğim biliyor musun? Hayallerimin gerçekleşmesini isterdim. Ben de. Neyi görmek isterdin? Harry Kane'in tekrardan Tottenham'da olduğunu. Oğlum var ya, bir başlarsam şu Tottenham şakalarını yapmaya bırakın yeter. Aranızdan birisi Tottenham'lı herhalde. Anne. Ya ay pardon, çok saha. Hemen gel buraya seni küçük şey. <laughs> Ne gülüyorsun be? Hepsi senin yüzünden, senin yüzünden. Artık senin yüzünden eve gidemeyeceğiz, tamam mı? Artık benim oğlum değilsin. Git buradan. Buradan da taşınıyorum artık. Hayır anne, bekle beni. <laughs> Merhaba, tanışalım mı? Hı? Tabii ki. Bir efsanenin başlangıcı. Dın dın. Rahat bırakın beni. Aranızdan birisi Tottenhamlıymış. Wow! Yeni oyuncu aranıyor. Transfer. Seni transfer ediyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır. Tamam mı? Ben Galatasaraylıyım. Tottenham. Tottenham. Tottenham Hotspur. Yakalayın. Ayılar. Ben de geliyorum ula. Aha. Yeni dostluk başladı gençler. Belki evet gençler, bu finaldir. Bundan sonra Disco serisinin bütün bölümleri gelecek arkadaşlar. En son Kadife yaralanmış mıydı? Ne olmuştu işte? Hamileydi onda. Onda almıştık en son. Neyse. Bence artık eve gitsek iyi olur. Dan da da don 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 don. Video biter. Son.